Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta misket oyunundayız. Daha doğrusu misket değildi. Şimdi buradaki bütün kaydırakların hepsini deneyeceğiz. İlk buradan başlayalım sırası. Hoppa. Hop hop. İnşallah düşmeyiz. Başka kaydıraklara da gidelim. Üf, dilim dönüyor. Başka kaydırakları da uçabiliyoruz. Allah Allah Allah. Oh. Hop hop hop. Çok karmaşık bir yer. Bu oyun eski, eski yapım yani. Allah Allah Allah. Uçtum uçtum. Buraya derseniz duruyorsunuz. Tamam. Koyu maviyi bitirdik. Şimdi turuncu. Pek de turuncu sayılmaz da. Şuradan şeyimi değiştirebiliyorum. Mesela noob kafası yapalım. Bakın noob kafası oldu. Misketimi değiştirebiliyorum. Şöyle ekranı büyüteyim. Anam. Çat diye. Uçma. Uçtum. Niye uçtum? Ben oraya bir daha yapacağım. Bana ne? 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 Bir daha yapacağım. Noob kafası geldi yine. Kalbimizde yer etmeye. <laughs> Noob kafasıyla gidiyoruz. Düşme. Lütfen düşme. Bana ne lan? Oyundan çıkıyorum. Oyundan çıkıyorum. Çıkmıyorum. Şaka şaka. Allah. Adam reset çekmiş. Reset çekince de misket kayboluyor. Buraya geliyorsunuz tekrar. Döne döne aşağı inememiş, bıkmış. Noob kafasıyla yaptık da şimdi ne yapsak? Yanan şey. Yanan misket.
Yanıyor. Yanan misket. Arkamdan ateş çıkıyor bakın. İnelim. Hop. Uçtum. Başka kaydırağa uçtum. Sonra sarı kaydırağa uçtum. Sonra Ankara'ya geldik. Arkadaşlar böyle böyle bir saat dönüyorsunuz işte. Döne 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 aşağı iniyorsunuz. <laughs> Karakterime bakın. Cu cu. Ben reset çekeceğim. Oraya inmeyi bekleyemem. Reset çek. Geldim. Şimdi pembe. Az sonra düşmeden yapacağım. Aa, pembede de mavi çıkıyor ateş. Lütfen düşme. Dun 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 dun. Ya yeşil kaydırağa uçtum ya. Yeşil kaydırağa uçtum ya. Ya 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 ya. Döndüm ya. Heh. Düt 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 düt. Hey, tamam. Ortadan başlayacağım bu sefer. Ortadan başlayınca da sarı verdi. Sarı değil de böyle yeşilin şey bir tonu. Ya tam da şey olacaktı. Girecektim. Gittim ya yine yeşil kaydırağa. Anam. Yok, o kadar hızlı gittim ki yoldan çıktım. Anam anam. Misket yok, hala dönüyorum ya. Ha bir de 1000 points veriyor. Tabii proyum ya. Biz buradaydık. Heh, sıra burası. Burası neymiş be? En arkadan başlayacağım. Tıklayamıyorum. Heh. Şimdi de pembe çıkıyor. Allahu Ekber. Ah. Ah. Kaydıraktan kaydırağa uçuyorum. Ah. Vah vah. Vah. Allah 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 çat. Durun, inecek gibi duruyor. Döne döne iniyoruz şimdi.
Oraya çarpsın da. Ay yeter ya. Ben bekleyemem. Ben bekleyemem. Yeter kaydıraktan çıktığımız ya. Ben gidiyorum ya. Video çekmiyorum ya. Gelmiyorum ya. Şaka şaka geri döndüm. Şaka şaka. Şimdi kahverengindeyiz. Noob kafasıyla yapacağım. Başka şeyler de var. Vod dedim. O neymiş? Yine ateş çıkıyor. Allah Allah. Herhalde tam basmadım ya. Aynen aynen basamadım herhalde. Ah. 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 Sakın uçma geri geri. Vutu, vutu, vutu. Gide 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 gide. Bunda mı da uçacağız? Evet. Allahu Ekber şat. Aç. Dun dun dun. Dun dun dun. Şöyle ekranı büyütelim de. Misketler biniyoruz ya. Heh. Şimdi ben neyi seçmiştim? Vod'u değil, Vod'un üstündeki Diamond Plate. Ya bir seçebilsem herhalde oldu. Bu ne be? Hani Diamond'dı? Diamond elmas değil mi? Elmas demek Diamond. Tamam. Donduk. Aha gidiyoruz. Uçtuk. Uçuyoruz, uçuyoruz. Allah! Vah var, var. Bak. Bu parkur eskiden yapılmıştı ama ben hala oynamıyorum. Güzel bir oyun aslında. Ben niye parkur diyorum abi? Parkur değil ki bu. Güzel bir oyun ama. Ha bir de dönüp dönüp duruyorum. Bakayım. Yok, inmeyeceğiz. O belli oldu.
Kahverengi. Şimdi pembedeyiz. Az önceki mordu. Yo, şimdi mordayız. Kafam karıştı. Bunu yapmıştık değil mi? Ya evet ya. Reset çekeyim ya. Bakın. Allah çat. Allah çat. Allah çat. Şimdi kırmızıdayız. Hemen dibimizde. Ya tıkla şuna, tıkla tıkla. Noob kafasını istiyorum. Çok beğendim. Ya tıkla şuna. En arkadan başlayacağım. Şimdi uçacağız mı? Bak durduracak. Aha. Ben onu göremedim sanki ama. Döne döne ineceğiz şimdi. Tamam, bir saat sürer. Şaka şaka. Bunlar azıcık sürüyor. Lütfen düşme. Dun dun dun. Öbür kaydıraktan atlayıp bu kaydırağa gelip bu kaydıraktan devam edip iniyoruz ya. Bak şimdi çok. Olmadı. Değmedim mi? Siz arkadaşlar ağır şekilde izleyin geri sarıp yorumlara yazarsınız. Değmedim ya. Evet evet. Değmedim sanki. Noob kafasıyla kaydıraktan kaymak keyfi. Allah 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 Allah. Delirdi, çıldırdı ya bu. Of. Of. Durduk mu ne? Heh, gidiyoruz gidiyoruz. Yine çıldırdı. Allah. Allah. Şimdi bak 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 çat. Ben döneceğimizi sanıyordum. Allah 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 Allah. Ah, ay sakın. Ah. İyi şimdi oldu. Dur. What? What?
Bak şimdi bak çat. Şimdi inecek mi öbür sarı gibi? Yok. Durdu, buradan ineceğiz. Allah sakın düşme, sakın düşme. Düşse bile yavaş düştük yani, ikinciye düşerdik. Kamera küçüldü ya. Uçacağız mı yine? Allah! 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 Noob kafası parlıyor bu arada. Siz fark etmiyorsunuz herhalde ama parlıyor yani sarı bir şekilde. Biz nereyi seçmiştik? Yeşil, sarı. Şimdi sarı. Sarıyı yapmasa mıydık acaba? Sarı zaten belli. Ya tıklıyorum olmuyor ha. Bakın sarı böyle tak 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 iniyor yani. Şurada da var zaten, gözüküyordu az önce. Tak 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 kenarlardan iniyor. Çok komik gözüküyor lan böyle. Baksanıza. Tak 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 tak. Ça ça. Ah. Ah. Adama çarptım ya. Adam ateşli misket yapmış. Biz de noob kafası yapıyoruz. Adama bakın, adam reset çekti. Durmuyor ki çünkü. Bakın noob kafası parlıyor. Belli oluyor herhalde. Ya beyin kardeşim artık ya. Bana ne, ben de reset çekiyorum. Adam haklı. Adam çok haklı reset çekmekte. Şimdi sarı, en son maviye geldik. Ya. Bak. 14 dakika olmuş. Yuh. Allah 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 Allah. Yavaş gidiyor ya. Ah. Kafamı vurdum. <laughs> Şuna bak ya. Ah. <laughs> Noob kafası gerçekten noob yani. <laughs> Baksanıza.
Uçacak mı yine? Oh! Nasıl uçtu? Siz yokken ben bu oyunu oynadım. Oynarken noob kafası takılıyordu habire bir yerlere. Uçacak mı? Ben pek uçacağım mı dedim ama pek uçacak gibi beklemiyordum. Tamam. Adam da noob kafası yapmış bakın. Ya vur bana. Vur da aşağı ineyim. Ya arkadaşım yeter, vur. İniyorum, iniyorum. İnmiyorum, inmiyorum. Ana ben niye mor kaydırakta doğdum? Oha, havadayken öldüm. Şimdi ben gözümü kapatacağım. Bir tane renk seçeceğim. Siz benim gözümü kapattığımı göremiyorsunuz ama yakında kamera alacağım. Kamera aldığımda kenarda gözümü görebilirsiniz. Gözümü kapatıyorum. Göremiyorsunuz siz ama gözümü kapattım. Bakayım. Ya gele gele kahverengi gibi geldi ya. Neyse. Kahverengi seçmiş. Ah. Şimdi koş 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 koş. Çat. Bak şimdi uçacak. O uçma kısmı çok komik. Hele noob kafasıyla var ya, acayip komik oluyor. Vuv, vuv. Arkadaşım niye dümdüz bir şey yapmadınız? Öbür yeşil gibi. Yeşilde dümdüz vardı, böyle dümdüz iniyordun. Öyle çarçurt falan iniyorsa asansör gibi. Evet, sonunda durabildim ya. Heh, geldim be. Gözümü yine kapatıyorum. Nereye geldim? Ha, yeşil. Yeşille mor karışık bu arada. Herhalde. Mor ayrı, yeşil ayrı ama bu yeşille morla yeşil karışık. Şimdi uçacaksın mı? Evet, uçtun. Çat. Ah ah. Geri kalanını maviden devam ediyoruz. Ah. Geri kalanı kahverengiden devam ediyoruz. Sen mi ben mi lan? İki noob kafasından biri yenecek. Tabii ki de ben. Duramadım. O yendi.
O yenemedi. Ben yendim. Ah, kafamı öyle bir çarptım ki.
Cheeseburger. Cheeseburger. Cheeseburger.
Ne oluyor?
Cheeseburger.
Gözüm kapatıyorum şimdi.
Cheeseburger.
Bu tarafa gidiyorum.
Cheeseburger. Cheeseburger.
Kırmızı mı? Diyorum olmuyor ha. İki kez daha gözümü kapatayım, sonra videoyu bitiririz. Kaç dakika oldu ya? Yuh, 18 dakika. Neyse ben reset çekeyim. Ah! Oha, kafama bakın, uçuyor çat. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Allah çat. Bay bay. Dın dın.